Edirne'ye Erasmus Projesi kapsamında gelen İsveçli profesör Gertrud Olsson, 15. yüzyıl Türk çini işçiliğinin sunulduğu Muradiye Camisi'nin çinilerine hayran kaldı.
See styles like is connected to this Saz style.
Trakya Üniversitesi Mimarlık Fakültesi'nde düzenlenen Edirne Çini ve Kalem İşlerinin Öyküsü sunumunun ardından teknik gezi düzenlendi.
Bazı tahrifler vardır, gölgelemeler var.
Göteborg Üniversitesi Mimarlık Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Olsson, akademisyenler ve öğrenciler Türk süsleme sanatlarından Çini işçiliğinin en nadide örneklerini barındıran Muradiye Camisi'ni gezdi. Sanat ve kültür yönetimi uzmanı Kutalmış Bayraktar, burada katılımcılara caminin çinileri hakkında bilgi verdi.
Buradaki underglaze'lerin sonradan yapıldığı iddiası Yıldız Demiriz'in de aynı zamanda çalışmasında yer almaktadır. Sonrasında 2. Mahmut'un bu Mevlevi Hane ziyareti olarak geçer. O dönem hala Mevlevi Hane ifadesi kullanılıyor. Kırklareli Hızır Bey Camisi'nde benzer ifade biçimlerinin olması oldukça yenileşme döneminde oluştu.
Olsson yaptığı açıklamada Osmanlı Çinilerine yönelik araştırmalar yaptığını ve yakında bunları anlatacağı kitabının yayımlanacağını söyledi.
See styles like is connected to this Saz style and with Rumi and Hatay, but this is before, so this is before Shahkulu has Muradiye, because here we can go so close in the mihrab to the tile, so take the opportunity to really look.
Mihrap sadece kuartz sekalardan değil, aynı zamanda sıraltı tekniğinden de oluşuyor. Ki kendi tezinde de bahsettim.
That they can spread out.
Tabii underglaze daha pahalı bir teknik olduğu için hocamızın ifadesiyle, dolayısıyla daha iyi bir ekonomiyle beraber daha süslüsüne geçiyor.
That is a very big question, but what I can say is that this is a very special place, and it's very special to be here among these early 15th century tiles, and that they are totally new in design from that time period. So it's fantastic to see this white and blue combination that we later can see in so many different cultures.
Gerçekten büyük bir hayranlık kaldı. Zaten araştırması için çok önemli. Kasım ayında İsveç'te bu Osmanlı Çinileriyle alakalı bir kitabı çıkıyor. Bu kitabının aslında bir anlamda son çalışması olarak buraya geldi. Tamamlanmış kitabının.